Merhaba Başak Burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir güzelliklerim. Üç tane desteğiyle açılım yapmak istiyorum. Kişisel özel bakım için arkadaşlar yorumlar kısmına e, biliyorsunuz ki bazı e, kullandığımız hesaplar kapandı. E, platformlar daha doğrusu. E, yorum kısmına kişisel özel bakımı baktırmak istiyorum diyenler olursa oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar bana. Şimdi bakalım evrensel enerji kartı ve Rumi kartı, Katina kartı. Normalde iki çok farklı kartlar. Başaklara kullanmak istedim. E, biliyorsunuz ki iyi yönlü enerjiler. Ben Katina'nın biraz yoğun enerjilerde olduğunu düşünüyorum. Hani karanlık enerjiler, tam tersi Rumi'de iyi enerjiler, iyi yönlü enerjilerde bir deste. İkisi de çok farklı desteler ama e, sanırım siz farklılık e, yaratacaksınız ama aynı orta yolu bulup e, aynı yönde ilerleyeceğinizi, aynı hedefte ilerleyeceğinizi görüyorum. İki iyi ve kötüyü birleştirip, mesela diyorum yani farklılıkları birbirine birleştirip öyle yola e, koyulacağınızı görüyorum. E, bakalım dolar kısmından destek olanlar, maddi destekte bulunan arkadaşlar için teşekkür ederim. Manevi olarak da beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Aşk genel kariyerde başaklarımızı neler bekliyor? Aşk genel kariyerde. Evet. Evet. Sizi neler bekliyor? Evet. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki kupa sultanı, kılıçların onlusu, dinarların içi olanı, değneklerin beşlisi, sebat kartı geldi. Evet arkadaşlar, alma verme dengesini koruduğunuzu ve güçle alakalı konular yaşayacağınızı görüyorum. Kendinizi bir insanın içerisinde gösterme ya da e, kendi içsel ruhunu e, sevdiği işi yaparak halledeceğini, yani güçlü bir konumda ilerleyeceğini, güçlü bir hikayede ilerleyeceğini, fakat bunun önünde savaşlar da olacağını, bu savaşları güzelce atlatacağını, hani e, örnek veriyorum bir iş yapıyorsundur, ailene bakıyorsundur, ailen ailene mi destek olacaksın, kendi e, gelirini mi elde edeceksin? E, bunun hesap kitabını yapabilirsiniz. Buna benzer olaylar olabilir arkadaşlar. Ya da e, ev hanımısınızdır. E, kişilerin sizi konuşacağını ama güçlü bir duruş sergileyeceğinizi, bazı insanlara e, sınırlarınızı, çizgilerinizi belirleyeceğiniz gündemlerden geçebilirsiniz. E, ve duygusallık görüyorum arkadaşlar bir yandan. Hani burada e, ruhsal anlamda e, bir bitiş, bir e, son, kesin dermansız kalmak görüyorum. Yıpratıcı bir olay içerisindesiniz duygusallıkla alakalı ama bu duygusallığınız dışında neşe, neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. Evet, yorulmuş, yıpranmış olabilirsin. Evet, savaşmış olabilirsin ama teman senin konun e, mutlu olmak. Kendi iç dünyana dönmek.
Evet arkadaşlar, ezan okunuyor. Bir durdurmam gerekiyor biliyorsunuz ki. Durdurduktan sonra tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bir güç gündemi olacak. Sağlam bir şekilde güçlü ilerleyeceksiniz. Güçlü bir gündem sizi bekliyor dedi. Evet, devam edelim. Evet. Biraz bazı insanların gözüne nazarına e, gelebilirsiniz arkadaşlar. İstekleriniz düzel, e, istekleriniz doğrultusunda ilerlemek istiyorsunuz ama önünüze ya da aşk konusunda birileri sizin hikayenize örnek veriyorum. E, aşk, aşk, kariyer, genel anlamda birileri sizi çekemiyor olabilir. İlişki konusunda da olabilir arkadaşlar. Kişiliğiniz konusunda da çok konuşulacağınız zamanlar geçireceğinizi görüyorum. Ee, kendinize yöneleceksiniz. Yeni sayfalar, yeni başlangıçlar, yeni olaylar. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur diyor. Ee, geçmişi geçmişte bırakacaksınız arkadaşlar. Belki yeniye kapı aralayacaksınız. Geçmişi bırakmanız gerekiyor ki yeniye kapı açmak için. Ve şunu söylemek istiyorum. Ee, bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalı, faydalarıyla beni sevindirir diyor. Faydalarıyla beni sevindirir. Şimdi öncelikle e, sağlam bir şekilde ilerleyeceksiniz. Güçlü bir hikaye demiştim. Bunu hem eğlenerek yapacaksınız, hem severek, hem sevdiğiniz yoldan ilerleyeceğiniz e, bir müjde alacağınızı görüyorum arkadaşlar. Bazı insanlar da sizi önünüze set e, ya da engel koymaya çalışacak ama siz aşacaksınız. Aşk konusunda elinizi kolunuzu bağlayan bir narsist, bencillik, e, egoistlikle alakalı savaşlar geçiriyor olabilirsiniz. Dediğim gibi elinizi kolunuzu bağlamış. E, bundan çözülmeniz gerekiyor arkadaşlar ve e, ruh eşiyle beraber olduğunuzu söylemek istiyorum. Biraz kişinin karakteri, duruşu, e, aklınızdaki insan sizi seviyor ama aması var. Hani e, burada e, sürekli bir öfke, yıkılmalar, ne bileyim e, bir sonlanış söz konusu. Belki evliydiniz, e, sarsılma içerisindesiniz şu an ve bunu e, bitireceksiniz ya da yeni başlangıçla, yeni başlangıç dedim ve aptal kartı, joker kartı geldi. Yeni bir başlangıç, ilişkinizde yeni başlangıç olabilir ya da tamamen bir bitiş olabilir arkadaşlar. Kesinlikle böyle görüyorum. Katina'dan bir devam edelim. Bir denge isteyeceksiniz arkadaşlar. Genelde evli kişiler, başaklar dinliyor olabilir. Bir mal sahibi olabilirsiniz. Altın para, zenginlikle alakalı somut adımlar, özür teklif gelebilir. Evlilik teklifi de gelebilir arkadaşlar. E, ilişkiniz yoktur ya da ilişkiniz vardır. Evlenme teklifi olabilir. Hayırlısıyla. Ee, Dış etkenler senin elini, senin elini kolunu bağlayacak. Yıkım, mutsuzluk, e, melankoli, üzüntü, kayıplar, hüsranlıklar, hastalıklar, ters giden şeyler seni mahvedebilir arkadaşlar. Ama e, bir fikir değişikliği, güvensizlik de var sizde açıkçası. Burada e, güzelleşecek mi bazı noktalar? Evet. Bir bilgiye gidebilirsiniz, bir kişisel bakım yaptırabilirsiniz, ilham alabilirsiniz, sanat ve edebiyata yöneleceğinizi, akıl, e, bilgi, tecrübe kazanacağınızı, yeni fikirler edineceğinizi görüyorum hayat akışınızda. Aldatan bir koca olabilir, çok aşık olan, çok e, etrafında dolanan rekabet ortamı olabilir. Aklınızdaki insan çok bunu size sunmuş olabilir arkadaşlar. Kendinizi prenses gibi hissettirmişsiniz ama bir anda boşlukta hissettiğinizi düşünüyorum. Ya da böyle bir insan gelebilir. Hukuki, hukuki yardımla alakalı ya da hukukla alakalı konularınız olabilir. Evet, onun yerine başka saf sevgi geleceğini görüyorum ya da e, kendinizle olan aşkınız, aşk kadın derler ya, aşk adam derler. Kendiniz yapacaksınız arkadaşlar. İlla birine ihtiyacınız olmak zorunda değil. Dengeye geleceksiniz yani, onu söylemeye çalışıyorum. Bazı bazı sınırları, çizgileri e, devre dışı bırakacaksınız artık bazı kişilere. Evet, iş hayatında bir özgürlük, takıntılılık söz konusu olabilir arkadaşlar. İş hayatınızı çok düşünüyor, tartıyor olabilirsiniz. Ee, bazı noktalar e, iyiye gitmiyor olabilir. Ev hanımısınızdır ya da değilsinizdir. Ev hanımıysanız e, nafaka gibi gündemler olabilir dava ile alakalı. Eğer değilseniz arkadaşlar evli, kendi işinizi yapıyorsanız, ev hanım değilseniz, E, işinizde bir takıntılılık ya da detaylara inme gibi gündemler olabilir. Para size doğru geliyor arkadaşlar. Bir özgürlük sizi e, tema alacağını görüyorum ama biraz kararsızlıklarla dolusunuz. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Bazen diyor çok detaya inmemek gerekiyor. Yüzeysel yaşamanız gerektiğini söyledi kartlar arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, kendi iç dünyanıza döneceksiniz. Hayaller kurabilirsiniz arkadaşlar. Bu size iyi gelecek. O zaman diyor ki kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Evet, evet yürek acısı gibi acı yoktur diyor. Biraz savaş mı var aşk hayatınızda arkadaşlar? Peki bu düzelecek mi? Hani aşk hayatında biraz sıkıntı gördüm. Evet, diyor ki aşk seçilmişler için bir gemidir. Bu gemiden diyor nice insanlar gelip geçti diyor. Nice kişiler geldi, hayatlar geldi. Sen diyor e, savaştın bununla diyor. Ego, ego ölümü var arkadaşlar. Çok fazla fedakarcı olma. İkinci bir seçeneğin olacak. Enerjin ve sinerjin e, yükseleceğini görüyorum. Var olan ilişkin ya bitecek ya sonlanacak arkadaşlar. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir.